Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SHIB analizi yapacağız. Shiba neler yapabilir, onları kendi öngörülerimi, tahminlerimi sizlerle paylaşacağım dostlar. Öncelikle tüm diğer altcoin'leri ilgilendiren bir hususa video başlangıcında her zaman yaptığımız gibi Total 2'ye 1 gidiyoruz. Evet, Total 2 çizdiğim bu kanal arasına şu anda girmiş bulunmakta. Fakat 4 saatlik bir mum kapanışının gelmesi lazım. Yani burada bir fiyatlanması gerekir bana göre teyitlemek için. Çünkü bir dahaki girişinde 4 saatlik mum kapatmasına rağmen satış baskısıyla 1.418'deki desteğe kadar gitti ve buraya güzel bir destek olarak yukarıya gitti. Yani 1.389'a kadar bir hareket bekliyordum ben şahsen, ondan sonra yukarıya doğru gider diye düşünüyordum. Fakat 1.418'in çok az altına giderek yukarıya doğru taşıdı kendini. Şu an tehlike var mı? Evet, tehlike halen daha var. Bu kanal içerisine girdiğimizde ben riskin biraz daha azaldığını kendim varsayarak işlem açabilirim. Telegram kanalında da paylaşacağım dostlar. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Burada da ay ay yaptığımız trade'ler paylaşılmakta. Göz atmanızı öneririm dostlar. Gidip bakabilirsiniz. Ekstra olarak sadece Total 2 ile bağlı kalmıyoruz. Bitcoin dominansına da gidiyoruz. Evet dostlar. Bitcoin dominansı 31 Ağustos itibariyle 44'ten alta doğru kırıldığında yaklaşık ne kadar gitmişti ilk aşamada? 3 dominans, yani %3 dominans erimişti ve altcoin'lerde güzel bir yükseliş görmüştük. Eğer yine aynı senaryo yazılırsa çoğu altcoin'in güzel pumplar yapacağını ben şahsım adına düşünüyorum ve bu Total 2 kanalında yani zirvesine kadar çıkabileceğimizi düşünmekteyim. Bu benim öngörüm, tamamen hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir öngörüden, tahminden, analizden ibarettir dostlar. Şimdi dün Shiba Coin videosundan da çektik. 5950 destekti. Bakın mum attı ve o destekten yine yukarıya doğru gitti. Şimdi ne yapabilir? Tekrardan bir 5950'ye gerileyebilir. Çünkü simetrik üçgenler oluşturmaya başladı Shiba Coin formasyonu veya tekrardan 8868'i deneyebilir. Zaten iki önceki videoda çıktı 8868'i ilerleyen zamanlarda tekrardan deneyecektir diye söyledim. Burada bir W da görebiliriz dostlar. Eğer W kırılımı gelirse yaklaşık devasa bir yükseliş daha gelebilir. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz dostlar. Şimdi göstereceğim formasyonda eğer W formasyonu çalışırsa Shiba Coin daha ne kadar yükselebilir? Onları sizlere göstereceğim dostlar şimdi. Evet. Buradayız.
Şayet böyle bir formasyon görürsek ve kırılım gerçekleşirse dostlar, Shiba Coin'de yaklaşık nereye kadar daha gidebilir onu da göstereceğim. Kırılım gerçekleşirse dostlar Shiba Coin'de 11.537 bandını da ilerleyen zamanlarda görebiliriz. 11.537 bandı. 11.500 diyelim. 537 bandını görebiliriz. Eğer formasyonda böyle bir grafik görürsek dostlar, tekrardan 8868'i deneyecektir diye düşünüyorum. Çünkü Total 2'de de yine yükselen trend kanalına gireriz inşallah. 4 saatlik mumlar beklemek lazım işlem açmamak için bana göre. Ve Bitcoin dominansı da 44'ten aşağıya doğru kırarsa zaten dönemin popüler coin'i zaten büyük bir hacim. Shiba Coin'de, Dogecoin'de vesaire vesaire. Shiba Coin'de o yükle 8868 kırılırsa 11.500 denemesi ilerleyen zamanlarda gelecektir. Tether bazlı söylüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Kanala altcoin analiz videolarının gelmesinin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Umarım hepiniz için güzel bir hafta geçer. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.